Evet, bugün kuşlarımla birlikteyim. Beni ne kadar sevdiklerini şimdi göreceğiz. Buyurun, gelin. Gelin. Gelin bakalım. Bir ikiniz mi seviyorsunuz? Bir ikiniz mi seviyorsunuz beni? Sevgimiz büyük. Boşuna demedik. Biraz da siz gelin, hadi gel. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz köpeklerimiz, kuşlarımız. Neredeyse tepeme çıkacak. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sinop'tan sevgiler, saygılar. Öyle. Kuşumuz görüyorsunuz, hiç kaçmıyor bizden. Manzaramızı da gösterelim. Kendinize iyi bakın. Ezan okunuyor. Böyle. Gel. Bunlar da bunun içine girmişler. Hayırsız. Bizlere destek verin arkadaşlar. Destek veren arkadaşlar, vermeyen arkadaşlar yine de çok teşekkür ederiz. Seviyoruz sizleri. Elimi yiyecekler ama. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Sinop'tan sevgiler, saygılar.